Hadi ama Selena. İki haftadır kaçıyorsun benden. Bu kadar kolay mı silip atmak? Hadi aç şu telefonu.
Burak Bey, Burak Bey, e, Fitnat Hanım sizi e, çağırdı. Karneleri almayı unutmuşsunuz.
Tamam Behlül, birazdan giderim. Hadi aç şu telefonu.
Burak. Yeter artık, lütfen arama artık beni. Açamam. Açamam, kalbimi çok kırdım. Keşke zamanında sırrımı paylaşsaydım Burak'la. Belki beni olduğum gibi kabul edip yine de evlenmek istediğini söylerdi. O zaman bütün bu saçmalıklar gelmezdi başımıza. Kim bilir. Belki de olanlar benim yüzümden. Eğer Fitnat'la aralarında bir şey olduysa belki bunda evlenme konusunda sürekli geçiştirmemin de payı olmuştur. Acaba haksızlık mı ediyorum Burak'a? Acaba bir şans daha vermeli ve ona kim olduğumu anlatmalı mıyım?
Gir. Gel aşkım gel.
Fitnat Hanım, ben karneleri almak için gelmiştim.
Aa, aşk olsun. Hani bana Fitnat Hanım demeyeceğine söz vermiştin?
Ben öyle bir söz vermedim Fitnat Hanım.
Verdin verdin. Hatta bluzumu çıkarmadan hemen önce.
Fitnat Hanım, size son kez söylüyorum. O gece her ne olduysa benim için geçmişte kaldı. Siz de unutsanız çok iyi olur.
Unutamam aşkım, unutamam.
Ne demek unutamam Fitnat Hanım? Niye inat ediyorsunuz ki?
Unutamam zira karnımda o gecenin meyvesini taşıyorum.
Ne?
Hamileyim aşkım, bir bebeğimiz olacak.
Olamaz. Fitnat Hanım, şaka yapıyorsunuz değil mi? Hamile falan olamazsınız.
Ne demek şaka yapıyor olmalısınız? Ha ha, niye hamile kalamayayım canım, ben kısır mıyım? Kalanlardan neyim eksik benim? Doktora gittim, rapor aldım. Al işte ne yazıyor, pozitif.
Olamaz.
Yani bebek benden mi?
Hey, teessüf ederim aşkım. Başka kimden olabilir ha? Lost'taki Sawyer'dan mı? Adam Türkiye'de topu topu üç gün kaldı.
Fitnat Hanım, bunu kimseye söylemediniz değil mi?
E, sen doktorum, e, bir de ben biliyorum. Ama nikah kıydıktan sonra herkes öğrenir nasıl olsa.
Nikah mı? Ne nikahı?
Anasının nikahı. Ne nikah olacak bizim nikahımız. Hemen e, bugün işlemlere başlayalım.
Hayatta olmaz. O bebeği aldırmamız lazım.
Aşk olsun. Bunu duymamış olayım Balpeteğim.
Fitnat Hanım, bakın yalvarıyorum. O bebek eğer doğarsa yaşanmaması gereken bir gecenin mahsulü olacak.
Ne kadar ayıp. Burada benim midemdeki bir pirinç tanesinden değil, karnımda taşıdığım sizin çocuğunuzdan bahsediyoruz. Ne demek mahsul falan?
Bakın öyle demek istemedim ama...
Bak aşkım, bu bebek öyle ya da böyle doğacak. Ve sen de sorumluluğu üstlenip bana nikah kıyacaksın.
Ama...
Aması maması yok. Ama eğer ki sen televizyonlara genç ve güzel bir kadının iffetiyle oynayıp sonra çocuğunun sorumluluğunu almayıp aşağılık bir adam olarak geçmek istemiyorsan ayrı. Her şey çok güzel olacak aşkım. Ah, tekmeledi yumurcak. <laughs> Oğlumuz futbol. Oğlumuz dedim. Allah mı söyletti ne? Acını babası. Neymiş babası? Dokunmak ister misin?
İşte burada. Canım benim ne kadar da üzgün duruyor. Evet Selena. Artık kendine ilgili tüm gerçekleri Burak'a anlatmalısın. Eğer seni olduğun gibi kabul ederse sen de Fitnat meselesini unutup tertemiz bir sayfa açabilirsin.
Selam.
Selam.
Gene ne oldu abi? İnşallah yine beni Fitnat'ın yatağında uyandım diye ağlamak için çağırmadın. Çünkü eğer bu ikinci sefer olduysa biliyorsun artık hatadan çıkıyor, keyfe giriyor yani.
Koray, saçmalama. Öyle bir hatayı yapar mıyım sence bir daha?
Ne oldu o zaman abi?
Koray, başım belada.
Ne demek başım belada?
Fitnat. Fitnat hamile.
Ne? Burak, bak bu bir şakaysa...
Abi niye tekrar tekrar şaka mı diye soruyorsun? Ya böyle bir şeyin şakasını yapabilecek halde miyim?
Ya abi nereden bileyim? Hani hiçbir şey hatırlamıyorum. Belki aramızda hiçbir şey olmamıştır falan diyordun.
Olmuş demek ki abi, nereden bileyim? Hamilelik raporunu gösterdi. Pozitifmiş.
<laughs> Gerçi bu senin için biraz negatif bir durum ama.
Koray.
Tamam özür dilerim abi, özür dilerim. Ya sen de bu kadar büyütme, aldırırsınız olur biter.
Mesele de orada işte. Fitnat bebeği doğurmaya kararlı. Bana da evlenmemiz için baskı yapıyor.
Eyvah eyvah, işte bu kötü haber abi.
Selena, Selena. Kızlar beni çağırıyor. Elveda Burak. Buraya her şeyi sineye çekip yeni bir sayfa açmak için gelmiştim ama... bu duyduklarımdan sonra bunu ne kendime ne de o bebeğe yapamam. Hoşça kal.
Senin kozmik bir şakası olsa gerek. <laughs> İlk buluşmamız yani sevgili olarak nikah arifesine denk geldi. <laughs> Evet evet.
Nikah arefesi mi?
E, buraya gelirken nikah dairesine uğradım. Eğer bugün başvurursak e, yarın yıldırım nikah kıyabilirmişiz.
Fitnat Hanım, ben de sizinle bu konuda konuşacaktım.
Biliyorum biliyorum kimseye haber vermedim falan diyeceksin ama olsun. Zaten salonda olduğu için biz nikah memurunun odasında böyle kendi kendimize bir nikah kıyacağız. Ee,
Fitnat Hanım, bakın.
lütfen Fitnat demezsen bakma.
Fitnat.
Efendim aşkım.
Fitnat bak, bu iş böyle olmayacak. Yani o bebek alkolün tesiriyle olan bir gecede...
Aa yeter ama lütfen bebeğimize bir daha mahsul deme.
Tamam demeyeceğim tabii ama... Bu iş böyle olmaz Fitnat Hanım. Yani Fitnat. Biliyorsun ki ben Selena'yı seviyorum.
Yeter artık be. Hala Cadalosu ismini mi söylüyorsun bana? Bak unuttu seni işte, haftalardır okula bile gelmiyor. <laughs> Anladı tabii benimle baş edemeyeceğini.
Mesele o değil Fitnat. Ben ne olursa olsun Selena'yı seviyorum. Ve ona kendimi affettirmeyi düşünüyorum. Eğer bebeği aldırmaz ve beni seninle evlenmeye zorlarsan... belki bedenim seninle olacak. Ama ruhum ve aklım yine de Selena ile olacak.
Olsun. Ben şimdilik bedenimle de idare ederim. Selena'nın bir cadı olduğunu öğrenince ruhum ve kalbin de bize eşlik eder sonra.
Fitnat, neden anlamak istemiyorsun?
Ay hayatım, lafımı unutma bak ne diyeceğim sana. Buraya gelirken lise arkadaşım Sedat'a rastladım. Hapisten çıkmış yeni taze taze. Yani hikayesini öğrenince üzüleyim mi, hak etmiş mi diyeyim bilemedim açıkçası. Ne olmuş biliyor musun? Bu Sedat bir kızla tanışmış. Kızı evleneceğim bahanesiyle kandırıp bir güzel hamile bırakmış. Ondan sonra da tutturmuş ben seninle evlenmem diye. E ne yapmışlar? Hapse atmışlar tabii doğal olarak. <laughs> Artık yılların hapiste çürüdüğüne mi yansın? Toplum gözünde itibarının iki paralık olduğuna mı yansın? Ama hak etmiş işte.
Anlaşıldı Fitnat Hanım, anlaşıldı.
Anlaşıldı derken? Yani yarın kıyıyor muyuz nikah?
Pekala.
İnanamıyorum. İlk buluşmamızda bana evlenme teklif edeceğini hiç aklıma gelmezdi.
Ah be Selena. Bu alyansı evlenme teklifimi kabul ettiğin zaman senin parmağına takmak için almıştım. Kim bilebilirdi ki? Kabus gibi ya. Bir hata insanın hayatını bu kadar alt üst eder mi? Ah, salak kafam. Al işte geldi. Damatlık getirmiştir Allah bilir. Açmasam çalar çalar gider mi acaba? Nerede? Çilingir getirip açtırır kapıyı. Açacağız. Başka çare yok. Hem alışsan iyi olur Burak Efendi. Yarından itibaren aynı evde yaşayacaksın.
Evet. Ay Aslı'cığım inanmıyorum. Ne kadar güzel bir şey bu. Ay hiç bu kadar pahalı bir hediye gerek yoktu. Çok teşekkür ederim.
E, hediye mi? <laughs> Sen yanlış anladın galiba canım. Hani e, nikahta takmak için e, ödünç olarak emaneten sonradan geri vermek üzere istemiştin ya. Yani o, o kolye bu. <laughs>
Tamam işte onu diyorum. Ama sen dersen ki arkadaşım öyle özel bir günde emanet memanet olmaz al senin olsun diyorsan.
Niye öyle bir şey diyeyim canım? Salak mıyım ben? Bu kaç liralık şey biliyor musun? Oo, kaç bin Y T L'dir. Hem Ekrem ayrıca çok kızar bana.
Ama sen dersen ki ah Fitnatçığım sen bu zekayla kıvılcımı bile sınıf atlatıyorsun. Bir gerdanlığın lafı mı olur al senin olsun diyorsan bir kabul edin bari.
Ah benim salak kafam. Nereden çıkardım bu kolyeyi ortaya bilmem ki. Ah.
Yakıştı mı?
Eh işte yani.
Ah arkadaşım benim. Burak'cığımla aşk ve şehvet dolu yuvamızın baş sponsoru olarak sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Ah, damat arıyor. Efendim aşkım.
Merhaba Fitnat Hanım.
Aa, aşk olsun darılırım ama. Şurada nikahımıza bir gün kalmış sen bana hanım diyorsun hala. Olur mu öyle şey? Canım de, balım de, kalorifer peteğim de ama hanım ne demek?
Yok, ben hanım demeyi tercih ediyorum.
Eh, peki madem. Ben sizi yarından itibaren alıştırırım nasıl olsa.
Ee, bebek nasıl?
Ay nasıl olsun babası? Tekmeliyor.
Ya. Demek tekmeliyor. Hayret.
Aa, niye hayret ediyorsun hayatım? E, herhalde futbolcu olacak oğlumuz.
E olsun. Annesi gibi üçkağıtçı ve düzenbaz olmasın da.
Üç kağıt, e, düzenbaz, e, neler söylüyorsun hayatım? <laughs>
Şunu söylemek istiyorum Fitnat Hanım. O gece olanları hatırlamadığımı söylemiştim ya.
Ama ben hatırlıyorum. Satırı satırına vahşi bir kaplan gibiydin.
Çok ilginç. Çünkü bugün yavaş yavaş o geceyle ilgili bazı şeyleri hatırlamaya başladım. Mesela kahvenin içine alkol katıp beni sarhoş etmeye çalıştığınızı, sonra sızınca da yatağa götürdüğünüzü ve üstümdekileri çıkardığınızı, sabah da aramızda hiçbir şey olmadığı halde bana saçma sapan masallar anlattığınızı.
Saçma sapan masal mı? Neler diyorsun aşkım? Yani o gece yaşananların hepsi gerçekti. Maazallah o yaşadıklarımız bir televizyon kanalı kazara yayınlasa herhalde ceza olarak şöyle bir ay falan da kaplumbağa belgeseli yayınlamak zorunda kalırdı. Ya, olur mu öyle şey canım? Hem de yani masalsa benim anlattıklarım karnındaki çocuk nereden çıktı? Leylekler mi getirdi?
Ha evet, o mesele. Az önce bana gösterdiğiniz hamilelik raporunu veren doktoru aradım.
Doktoru mu aradın?
Evet. Ve doktor Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğimi duyunca raporu para karşılığı verdiğini ve aslında hamile falan olmadığınızı söyledi.
Aa, canım nasıl hamile değilmişim? Saçma mısın bunamış ayol o doktor. Ee, öyle şey olur mu? Bir kadın bilmez mi hamile olup olmadığını?
Bilemedim.
O zaman isterseniz başka bir doktora gidelim. Herhalde sizin için bir sakıncası yoktur, ha?
Ee, yok canım, ne sakıncası olabilir ama ben şu an nikah hazırlıklarıyla falan meşgulüm. Yarından sonra gitsek.
Nikah falan yok Fitnat Hanım. Bu saçma sapan oyunu bir an önce kesmezseniz birlikte gideceğimiz tek resmi daire adliye olacaktır. Çünkü sizi savcılığa şikayet edeceğim.
Ne? Savcılığa mı?
Evet. Ya itiraf edin ya da hakime anlatın derdinizi.
Tamam. İtiraf ediyorum, ben kötü bir oyun oynadım Burak Bey ama inanın sırf sizi sevdiğim için.
Teşekkürler Fitnat Hanım. Bu kadarı yeterli benim için.
Lütfen, lütfen hemen kapatmayın Burak Bey. Ben, ben sizi o cadının elinden kurtarmak için yaptım her şeyi, lütfen.
Bu masalları lütfen bir sonraki kurbanınıza saklayın Fitnat Hanım. İyi günler.
Tatlım ne oldu?
Ne olacak, nikah iptal oldu Aslı. Şu kadarcık kalmış, şu kadarcık.
Ah vah vah vah. Ah canım canım benim kadersiz arkadaşım. E madem nikah iptal oldu o zaman ben şu elbiseyle gerdanlığımı alayım bir dahaki sefere inşallah. <laughs> Ah ah ah. Tüh.
Ee ne dedi?
Ne diyecek? İtiraf etti yaptıklarını. Selena, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Yani sadece Fitnat'la evlenmekten kurtarmakla kalmadın. Sana tekrar kavuşmamı da sağladın.
Ya aslına bakarsan ben bunu sadece senin için değil kendim için de yaptım. Yani benden özür dilemene gerek yok. Aslında benim senden özür dilemem gerek. Yani böyle bir şey yapmayacağını tahmin etmeliydim ben.
Yok yok, benim hatam. Fitnat'ın evine hiç gitmemem gerekirdi.
Neyse boş ver. Sonu iyiyle biten her şey iyidir. Fitnat kabusu da böylece son bulmuş oldu.
Aslında benim düşündüğüm e, daha mutlu bir son var. Daha doğrusu son değil. Daha mutlu bir hayata başlangıç. Selena, benimle evlenir misin?
Aşkım,
Biliyorum, benimle paylaşmak istediğin bir sırrım var. Ve onu söyleyene kadar evlenmek istemiyorsun. Ama inan bana aşkım, bu artık önemli değil. Canın ne zaman isterse o zaman söylersin sırrını. Ben seni sana ait olan hiçbir sırrın azaltamayacağı kadar çok seviyorum. O yüzden lütfen, boş ver şu sırrı da kabul et teklifimi.
boş veremem.
Yani teklifimi kabul etmiyorsun.
Bak ben öyle bir şey söylemedim.
Ya.
Burak, ben seni bir kadının bir adamı sevebileceği en büyük aşkla seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Bu yüzden artık bu işi ertelemenin bir anlamı yok.
Yani?
Yani ben sana sırrımı açıklayacağım. Eğer her şeyi öğrendikten sonra hala benimle evlenmek istersen o zaman cevabım evet.
Tamam, istiyorum.
Önce sırrımı dinlemelisin.
Pekala, dinliyorum.
Burak,
Efendim aşkım? Fitnat'ın yüzünden bu aşkım lafı da bir garip gelmeye başladı ama. Neyse, seni dinliyorum.
Burak ben
Hı.
normal biri değilim.
Biliyorum aşkım. Zaten o yüzden seninle evlenmek istiyorum.
Hayır, yani benim üstün yeteneklerim var.
Aşkım, bunu da biliyorum. Sen çok yetenekli bir kızsın. Sırrın bu muydu?
Burak, Burak ben dünyalı değilim.
Nasıl dünyalı değilsin?
Basbayağı. Yani sizin söylediğiniz deyişle uzaylıyım.
Aşkım, aşk olsun ya. Ben de ciddi ciddi bir şey söyleyeceksin diye bekliyorum burada. Demek Fitnat'la gırgır geçiyorsun. Ama o da dalga geçilmeyecek gibi değil ki. Telefonu kapatırken hala Selena denen uzaylı falan deyip duruyordu. <laughs>
Aslında Fitnat haksız sayılmaz. Yani uzaylı konusunda, yani cadı konusunda değil ama şey, ya ben dünyalı değilim. Hatta dünyaya çok uzak olan Ütopya adlı bir gezegenden gelip gidiyorum.
Hmm. Ha, tabii tabii. Uzay gemini nereye park ettin aşkım? Aşağıda park sorunu vardı da otoparka bıraksaydın. <laughs>
Hayır, gemiyle değil, ışınlanarak gidip geliyorum.
Ha. Ne diyorsun peki ışınlanırken? Scotty beni ışınla. <laughs>
Burak ben ciddiyim.
Yeah. Aman dikkat edelim. Saylon'un abim varsa bizi bir arada görmesin. Maazallah ışın kılıcıyla filan. <laughs>
Anlaşıldı. İzle.
Aşkım, yalnız hayal gücüne hayranım. Nasıl yazdın iki dakikada? <laughs>
Yo yo Selena.
Ha. İyi ama... İyi ama bu nasıl olur? Selena? Neredesin?
Buradayım.
Aman Allah'ım. Sen... Sen gerçekten uzaylısın.